Hepimiz akıllı telefonlara dünya kadar para veriyoruz. Tasarımına dikkat ediyoruz, rengine dikkat ediyoruz ama eninde sonunda bunlara bir kılıf takıyoruz. Peki en iyi iPhone kılıfı hangisi? 3 tanesini sayıyorum. 1. Otterbox. Bu marka genelde daha çok dayanıklılık üzerine kılıflar üreten bir marka. Kaba gözüken modellerinin yanında da daha ince tasarımlı modelleri de var. Ülkemizde satışını bulmak zor ancak sitesinden Türkiye'ye sipariş edebiliyorsunuz. 2. Skinarma. Ülkemizde son dönemlerde inanılmaz satışı olan yeni bir kılıf markası. Tasarımı gençlere hitap ediyor. Koruma ve tasarımdaki zengin seçenekleriyle de öne çıkıyor. Ayrıca saat kayışları ve farklı tasarımdaki kartlıkları ile de ürün çeşitliliği oldukça fazla. 3. Uag. Belki de kılıflar arasındaki en güvenilir, en sağlam ve tasarımsal olarak da belki de kaba durmayan tek kılıf. Daha iyisi yok denebilir. Ülkemizde bir ara hepsiburada.com'da satışta olan bir marka da olsa artık bulunması oldukça güç. Ancak sitesinden Türkiye'ye sipariş verebiliyorsunuz.